Suculardan seçildi. Yel dedikçe mor belikler açıldı. Eminem de suculardan seçildi. Yel dedikçe mor belikler açıldı. Bu fistandan Emine'me biçildi.
Kenan elinden çek oğlum.
Alamadım yüreğime dert dolu.
Ürükmüş dayı. Şu dedene yaklaş, dedene yaklaş.
Yalap yalap derenin ekini, top top olmuş Emine'min kakili.
Kucağına otur.
Kimler olmuş kız Emine vekiliyim, vekilin de ben olayım Emine. Getiremiyorum ki ya.